Aileniz idol olmanıza izin vermiyor mu? Ama siz bunu çok mu istiyorsunuz? Aynı durumu ben de yaşıyorum. Bana göre herkes eğer bir şeyi gerçekten çok ama çok istiyorsa, istediğini başarır. Söylentilere göre bu dünyada imkansız diye bir şey yok. Aileniz veya arkadaşlarınız size güvenmiyorlarsa, desteklemiyorlarsa, ben size güveniyorum ve sizi destekliyorum. Bu hayata bir kere geliyorsunuz. O yüzden başkalarının istediği gibi değil, siz istediğiniz gibi yaşayın. Hem daha iyi değil mi insanın bir mesleği yaparken zevk alması? Bunu unutmayın, çok istediğiniz, zevk alarak yaptığınız şey hep en iyisidir. Size güveniyorum ve en sonunda hepimiz birbirlerimizle gurur duyacağız. Devam edin, doğru yoldasınız ve başarabilirsiniz. İmkansız diye bir şey yok. Bunu hiçbir kimse değiştiremez.